Herkese merhaba. Bu dersimizde birlikte söyleme, vokal ensemble çalışmalarını sürdüren veya bu alana ilgi duyan e, müzik sevdalılarına, vokal müzik sevdalılarına yönelik yine paylaşımlarda bulunmaya devam ediyoruz. Bu dersimizde e, daha farklı vokal topluluklar üzerine çalışmalarımızı, paylaşımlarımızı sürdüreceğiz. Önceki dersimizde düet ve terzetleri incelemiştik. Bu dersimizde farklı bir e, sıra ile paylaşımlarımızı sürdürelim. Evet. Bir önceki dersimizde düet ve terzet e, eser türlerini, vokal eser türlerini inceledik. Bu dersimizde de e, kuartet ve quintet dediğimiz türleri incelemeye başlayalım. Kuartet Türkçe karşılığı olarak dördül, dörtlü anlamına geliyor. Dört solo vokal veya dört çalgı için yazılmış e, eserler dörtlü olarak, kuartet olarak isimlendirilir. Çalgı müziği literatüründe de, enstrümantal müzik e, literatüründe de kuartet olarak geçmektedir bu tür. İtalyanca quartetto, Fransızca quatuor, İngilizce quartet, quartet, e, İspanyolca cuarteto kelimeleri ile karşılık verilmiş. Kuartetler e, Rönesans dönemi dediğimiz klasik müzik döneminde oluşmuş türlerdir. İlk eserleri on üçüncü yüzyılda Paris'teki Notre Dame, Notre Dame okulunda verilmeye başlanmıştır. Orası bildiğiniz üzere bir e, müzik okuludur. Ayrıca bir sanat e, anlayışı e, olarak da temsil edilir. on beşinci yüzyılda verilmiş olan örnekleri Frottola, Madrigal, Madrigal, Villanella isimleri ile e, karşılık verilmiş, bu kelime yapısıyla karşılık verilmiş. on altıncı yüzyıldaki dördül örnekleri yani kuartet örnekleri koro müziğindeki dört sesli parti birleşimlerine de kaynak olmuştur. Oda müziği eser türleri arasında en sık rastlanan türdür kuartetler. E, düetlere ve terzetlere göre, e, quintetlere göre daha da e, yoğundur. Opera, oratoryo ve kilise müziğinde vokal dörtlüler soprano, alto, tenor ve bas seslerden oluşturulur.
Operalardan çeşitli kuartet örnekleri inceleyelim bakalım. Ee, George Frideric Handel'in Friedrich Handel'in Semele operasından bir e, İngilizce Why Do You Thus Untimely Grieve? Tabii e, bazı kelimeler e, eski İngilizce türünden olduğu için farklı geliyor olabilir şu an size. E, why do? E, burada bas, soprano, bas, soprano dediğimiz bu iki aynı ses karakteri fakat dört karakter seslendiriyorlar. Yine Mozart'ın Saraydan Kız Kaçırma operasından e, bir e, dörtlü örneği verilebilir. Ah Belmonte, Ah Mein Leben isimli e, Belmonte, Blonde, Costanza ve Petrillo karakterleri tarafından seslendirilen bu kuartet örnek verilebilir. Yine Marta operasından Lady, Nancy, e, Lionel ve Plunkett'in e, yani soprano, kontralto, tenor ve basın Siam Guinte, Siam Guinte isimli e, kuartet örneği de sizler tarafından dinlenebilir, incelenebilir. Verdi'nin Luisa Miller operasından Luisa, Federica, Walter, Warm isimli yani soprano, mezzo soprano, ba bas ve e, bariton karakterlerindeki bu eser Vien la Duchessa, Vien la Duchessa isimli e, kuartette incelenebilir ve dinlenebilir. Rossini'nin e, La Cambiale di Matrimonio, La Cambiale di Matrimonio operasından soprano, bas, mezzo soprano, bas karakterlerindeki, ses karakterlerindeki e, kuartette dinlenebilir. E, Qual ira o ciel v'accende, Qual ira o ciel v'accende isimli kuartet incelenebilir. Burada bir kuartet örneği görmüş olduk bir sahneden. Geçelim quintet dediğimiz ve kentet olarak da bilinen beşli, Türkçe karşılığı beşli olan türe gelelim. Almanca quintet, Fransızca quintette, İngilizce quintet, İtalyanca quintetto olarak geçiyor. Kentet vokal veya çalgılar için yazılmış beş ses, eş ayrı vokal için yazılmış eserler. Operalarda seyrek rastlanan bir türdür. E, çoğunlukla çünkü kuartetler veya düetler var operalarda. Fakat beşli yazanlar da var. Mesela Wagner'in Die Meistersinger von Nürnberg, Nürnbergli şarkıcılar olması lazım. Operasından Selig wie die isimli e, beşli e, isterseniz dinlenebilir. Yine Sihirli Flüt, Die Zauberflöte isimli operadan da Mozart'ın eseri biliyorsunuz. Papageno, Tamino ve e, Üç Meleğin, Üç Çocuk Meleğin şarkısı e, örnek olarak yine quintet, e, quintet örneği olarak verilebilir. Burada tabii bir terzet sanki görüyorsunuz. E, quintet değil ama terzet veya belki de düet. E, devam edelim örnekler vermeye. Quintet, e, kentet örnekleri. Verdi'nin Maskeli Balo operasından e, Oscar, Ulrica, Ricardo, Samuel ve Tom'un Chi Voi Siete, Chi Voi Siete isimli eseri bir kentet, quintet örneği olabilir. Mozart'ın Die Gärtner aus Liebe, e, Die Gärtner aus Liebe yani sahte bahçıvan olması lazım. E, bu e, operada da yine Welches Vergnügen, Welches Vergnügen, Vergnügen, Vergnügen olabilir. E, bu operada da bu eser dinlenebilir. E, Die Gärtner aus Liebe, Mozart'ın operası. Sopranolar var, mezzosoprano var, tenor ve bas karakteri için yazılmış bu eserler. E, ve burada size e, örnek e, birkaç eser göstermek istiyorum. Derslerimizde paylaştığımız bilgileri desteklemesi açısından ve genel müzik kültürü açısından bize fikirler sunsun. Bakalım müzik yazısında bunlar nasıl? Şimdi bir Mozart eseri açalım. Burada bir, e, yanlış hatırlamıyorsam düet göreceğiz. Ferrando ve Guglielmo. E, evet bir e, yok te, düzeltiyorum, terzet görüyoruz. Ferrando Guglielmo başlıyor. E, burada tabii ki bu eserde Ferrando tenor, Guglielmo bariton ve e, Don Alfonso karakteri birazdan gelecek. Bakın gördüğünüz gibi e, sadece Ferrando ile başlıyor e, ve Ferrando tenor belli bir süre söyledikten sonra görevi başka bir ses Guglielmo yani bariton olması lazım. Evet, bariton görevi alıyor. Ve burada bakın Don Alfonso görevi alıyor. Belli bir süre ikili veya tekli söyledikten sonra e, bu sayfada da göründüğü gibi üçlü parti yazılmaya başlıyor. Ve yine ikili, sonra tekrar üçlü, gördüğünüz gibi üçlü söyleyiş yani terzet söyleyiş başlıyor. Bazen aynı nota kalıplarıyla, bazen de farklı nota kalıplarıyla seslendirmeler yapıyorlar. Fakat burada çoğunlukla koral tarzında, yani çoğunlukla aynı nota kalıpları, tartım kalıplarını kullanarak seslendirmeler yapmışlar.
Başka bir örnek verelim. Burada e, Pergolesi'nin bir e, düzeltiyorum. Başka diğer belgeydi o. Buradan. Evet, sanırım şu an açıldı. E, Pergolesi'nin Giovanni Battista Pergolesi'nin Stabat Mater isimli oratoryosundan bir e, eser, bir düet görüyoruz. Müzik yazısında acaba bunlar nasıl teşkil edilmiş, nasıl yerleştirilmiş incelemeye çalışalım. E, bildiğiniz gibi bir orkestrasyon girişi var. Tabii burada piyano yapıyor. Belli bir süre sonra da soprano ve alto için yazıldığı için soprano ve alto belirli, özellikle bu eser eski dönem eserlerinden olduğu için barok armonisiyle birlikte seslendirilerek, e, armonize edilerek bu tür müzik ve nota yazısına sahip olarak e, günümüze kadar ulaşmış bir eser. Stabat Mater'ler birçok besteci tarafından yapılmıştır. Stabat Mater aslında bir bölümdür veya bazen başlı başına bir başlıktır, eserin başlığıdır. E, genelde dini kutsal konular üzerine, hatta özellikle İsa'nın çarmıha gerilişi ve e, annesi olan Hazreti Meryem'in ona olan e, yakınmalarını anlatan, üzülmeleri, üzüntülerle oluşmuş e, acıma sözlerini anlatan, e, bir annenin feryadını anlatan eserler olarak karşımıza çıkıyor. Stabat Mater dünyada çok bilinen eserler arasındadır. Ee, özellikle dinlenebilir. Pergolesi'nin Stabat Mater'i. Ee, bunun dışında Rossini'nin de Stabat Mater'i çok önemlidir. Dinlenebilir. Ülkemizde de seslendirmeleri yapıldı. Devam edelim, yine başka bir örnek varsa karşımıza çıkacak. Evet, şimdi burada da e, şöyle yapacağız. Şunu kapatalım. Rossini'nin e, Kedi Düeti olarak bilinen bir eseri karşımıza çıktı. E, bu eğer yanlış bilmiyorsam bağımsız bir eser. Herhangi bir e, operaya veya oratoryoya bağlı olmadığını düşünüyorum. E, ve özellikle e, birlikte söyleme, vokal ensemble çalışmalarında e, bulunan özellikle lisans seviyesindeki öğrenciler, hatta bazen daha da üst seviyede e, solistlerin bile e, vokal ensemble e, sunumlarında kullandıkları bir eser. E, kedi düeti olarak biliniyor ve burada e, birinci kedi bölümü, ikinci kedi bölümü olarak ikiye ayrılmış partiler gördüğünüz gibi. Ve e, sözler de miyav, miyav, miyav olarak geçiyor. Yani kedilerin konuşması e, burada anlatılıyor. Birbirleriyle e, konuşmaları. Ritmik bir tempo değişikliği oluyor. Andantino bölümüne geçiliyor. Ve burada tamamen klasik bir armoni görüyorsunuz. Fakat Rossini'nin yine o küçük nota değerlerini kullanarak oluşturduğu e, o dizisel geçişler, hatta o arpej geçişler, e, oradaki motiflerin, e, e, alıştırmaların sanki bir Hanon alıştırması gibi, e, Czerny alıştırması gibi çok ciddi ses e, ustalıklarının gösterilmeye çalışıldığı bir eser türü olarak, düet olarak karşımıza çıktı. Bu tür eserler çok fazla var tabii ki literatürde. E, kullanıldıkça ortaya çıkıyor hepsi. Çok fazla güzellikli eserler var. E, umarım sizler de bunları kendi araştırmalarınızda görebilirsiniz. E, ve e, müzik yazısı hakkında da bu eserlerin bilgi sahibi olabileceksinizdir. Bugünkü paylaşımımızı burada bitirelim. İyi çalışmalar.